Burada tabii ki yılların ustası Kadir Usta burada.
İbrahim Bey merhaba, günaydın.
Merhabalar Kadir abi, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyidir. ENEOS yağı mükemmel bir yağ.
Kadir abi 3-4 yıldır müşterimizsin. ENEOS'u kullanıyorsun.
Evet, kullanıyorum.
ENEOS'la ilgili düşüncelerini bir kısaca alabilir miyim abi?
Mükemmel bir yağ, viskozitesi çok yüksek. Gönül rahatlığıyla konulabilecek, hiçbir sorunu olmayan bir yağdır.
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Hiçbir müşterinde sorun yaşamadın.
Yaşamadım hiçbiriyle.
Antifrizimizi de çok rahat bir şekilde kullanıyorsun.
Evet, bayağı tükettim, gayet güzel, hiçbir sorun yok.
Evet. Şimdi aynı zamanda Kadir abimiz yeni nesil DOT 5.1'i de kullanan müşterilerimizden bir tanesi. Tabii ki kaliteli bir servis. Ford servisi. Gönül rahatlığıyla bütün müşterileri buraya gelip araçlarını Kadir Usta'ya emanet edip